Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün videolarla video çekeceğiz. Arkadaşlar hemen anlatayım. Arkadaşlar bu kartlardan, kartlardan ne çıkarsa yönetecek arkadaşlar. Mesela ne yiyeceğimizi bu kartlar karar verecek. Ne giyeceğimizi ve ne yiyeceğimizi kartlar karar verecek arkadaşlar. Arkadaşlar mesela diyelim ki şöyle mesela diyelim ki gecelik kıyafeti giy çıkacak. Gecelik kıyafeti giyeceğiz. Mesela yemek yiyecek. E, yemek yiyeceğiz. Şöyle değişik değişik görevleri var. Bizi sevindirecek.
Evet.
Yani bu kart bizim ne giyeceğimiz ve ne yiyeceğimizi belirleyecek arkadaşlar. Şahsen böyle bir şey genel olarak.
Evet.
Böyle kartlarımız var arkadaşlar. Bir yeşil, iki tane de turuncu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar o zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Beden geldi, çok gözükmüyorsun.
Hmm.
Arkadaşlar bugün Bediran çok yoğuydu. Evet, Bediran çok yoğuydu. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam başlayalım.
Ben kendime hiç ümitli değilim.
Hangisini? <laughs> Dur bekle birazcık video.
İlk önce yeşilden mi yapıyorduk?
Hiç fark etmez, istediğin kartı alabilirsin. Oğlum gel birazcık yaklaş bana ha arkadaşlar.
Kanka ben düşüneceğim biraz. Tamam, ben bunu seçeceğim.
Hadi al. Arkadaşlar Bediran'a bakıyorum.
Ben dedim size ya. Nasıl dedim?
Gecelik kıyafeti giy arkadaşlar.
Tabii buraya göstermeyeceğiz.
Arkadaşlar hemen videoyu durduruyoruz. Gecelik kıyafetini girip geliyor Bediran.
Sen
Arkadaşlar hala inanamıyorum arkadaşlar. Bediran'a gecelik kıyafeti giy çıktı. Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Bediran hemen gecelik kıyafetini girip giyip geliyor arkadaşlar. Bediran gecelik kıyafetini giysin. Videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar Bediran geldi. Arkadaşlar gecelik kıyafetini giydi. Pijamalarını da giydi. Arkadaşlar Bediran gecelik kıyafetini giydi. Arkadaşlar ben de o zaman öbür turuncu da bana kalıyor. Arkadaşlar bana da istediğini seç geliyor.
Öf ya.
Arkadaşlar Bediran <laughs> çok şanslı. Arkadaşlar ben de istediğim bir tane kıyafet seçip hemen geliyorum.
Ben de o zaman.
Arkadaşlar evet ben de kıyafetimi giydim. Arkadaşlar ben böyle bir tane kalpler var. Polorumu giydim arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane yeşil kalıyor. Ay. Arkadaşlar bak bu elde Bediran gecelik kıyafeti giydi. Ben de istediğimi seçtim. Ben bu elde çok şanslıydım. O zaman yeşil kartların olduğu yere gidelim. Yeşil kartlarda ne yiyeceğimizi karar verecek. O zaman sen bir tane seç. Şöyle böyle karıştırdım. Karıştırdım arkadaşlar. Evet. Hangisi?
Bana uzak durun.
Tamam. Dur bekle şimdi sana. Arkadaşlar bana muzlu gofreti çıkıyor.
Ay.
Sana ne çıktı? Arkadaşlar.
Aç kal.
Aç kal. Video bitene kadar. Video bitene kadar hiçbir şey yeme. Aç kal. Video bitene kadar hiçbir şey yeme. Arkadaşlar Bediran çok şanslı.
Hayır, bir de biz sürdürüyoruz.
Bir de.
Ben zaten iki saat zaten aç kalıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben hapur hapur gofretimi yiyeceğim. Bediran da video bitene kadar. Ama arkadaşlar hep kalmayacak tabii ki de aç. Video bitene kadar aç kalacak. O zaman arkadaşlar bana muzlu gofret çıkıyor. Bir şey diyeceğim, videonun başından beri Bediran. <laughs> Biliyor musun? Biz kardeş olduğumuz için ben çok iyi biriyim. Bediran'a bölüyorum. Al. Arkadaşlar paylaşmak güzel bir şey. Zaten hepsini bitiremezdim.
<laughs>
O zaman biz Bedirhan'la biz Bedirhan'la muzlu köftemizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Sizin de canınız çekmesin.
<laughs> Yok yok aynen, o yüzden biz sonra yeriz, biz şöyle koyalım.
O yüzden.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz Bedirhan'la beraber videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi çok seviyoruz. Hoşçakalın.